Selam arkadaşlar. Kerpiç Bir Dam Yeter Bana ya da diğer adıyla İstemem Sarayı Köşkü. Şimdi bunun solfejini rica etmişlerdi. Bakın ölçü ölçü anlatayım önce. La, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si, la. Tekrarlıyorum. La, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si, la, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si, la. Tekrar deniyoruz. La, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si, la, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si. Şimdi diğer bölüme bakalım. Burası iki sefer arkadaşlar. Si, do, re, do. Bakın do'yu çarptım. Si, do, re, do. Si, do, re, do. Orta tel 7. parmak do. Arızamız si bemol 2 bu arada. Si, do. Bakın ne yaptım? Çarptık. Si, do, re, do, re, re, si, si, la. Tekrarlıyorum. Si, do, re, do, re, re, si, si, la. Geçiyorum. Re, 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 si, do, la. Re, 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 si, do, la. Si, do, re, do'dan birleştireyim. Si, do, re, do, re, re, si, si, la. Tekrarlıyorum. Si, do, re, do, re, re, si, si, la. Baştan buraya kadar geleyim. La, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si, la, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, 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 do, re, do, re, re, si, si, la. Bakın. Si, do, re, do, re, re, si, si, la. Devam ediyorum. Re, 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 si, do, la.
Şimdi la, si, do, si. Bakın la dedim, si çarptım, do'yu çarptım. İkinci dönüşteki si'ye tezene vurdum. La, si, do, si. Bakın çarpmadan da tezene kullanabiliriz. La, si, do, si diyebilirsiniz ama daha temiz, daha güzel bir şey istiyorsak. La, si, do, si. Bakın la, la, si çarp, do çarp, si. La, si, do, si, do, la. Bakın la, si, do, si, do, la. La, si, do, si, do, la. Burası biraz hızlıdır tabii. La, si, do, si, do, la. La, si, do, si, do, la. La, si, do, si, do, la. Biraz 15-20 dakikanızı buraya harcarsanız rahatlıkla geçersiniz. Bir baştan buraya kadar geliyorum. La, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si, la, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, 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 do, re, do, re, re, si, si, re, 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 si, do, la, la, si, do, si, do, la. Burada kalmıştık zaten. La, si, do, si, do, la. Devam ediyorum. Do, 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 si, si, la. Bakın ne yaptım? Beşinci parmak üst do ve orta teldeki do. Tabi solü de kapatıyoruz. Sola de sebep kötü ses çıkmasın. Do, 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 si, si, la. Bakın üst, alt, üst, alt, sonra si, la. Ama burayı do, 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 si, si, la yapabilirsiniz arkadaşlar. Tüm telleri kullanarak do, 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 si, si, la diyebiliriz. Do, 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 si, si, la diyebiliriz burada. Sonra la, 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 la. Şimdi son bölümü tekrarlayayım. La, si, do, si, do, la, do, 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 si, si, la, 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 la. Baştan birleştirerek gelin. Bunun dönüşü de var arkadaşlar. Baştan sona geliyorum tekrardan. Ağır ağır. La, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si, la, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, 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 do, re, do, re, re, si, si, re, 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 si, do, la, la, si, do, si, do, la, do, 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 si, si, la, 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 mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, si, la, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, si, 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 do, re, do, re, re, si, si, re, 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 si, do, La, la, si, do, si, do, la, do, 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 si, si, la, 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 la. Burada şana giriş yapacaksın. Şan notaları da aynıdır. İstemem Sarayı Köşkü, istemem sarayı köşkü diye devam edersiniz. Kolay bir eser çalıp söyleyebilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar.